Selam arkadaşlar, bugün Minecraft çekeceğiz ve tek değilim, Elif'le. Abone olduğunuz için teşekkürler. 31 abone olduk. Kanalıma abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın ve başlıyoruz. Sunucuya giriyoruz. Sıfırladım çünkü bayağı bir hile yaptık. Şimdi hyperaktif koala. Şimdi girdim. Sesi aç. Aa, kız yatak yapmış. Alo.
Alo.
Alo. Başladık. Çoktan bir dakika bile geçti.
Başladık. Tamam Kerem, ben yatak yaptım.
Tamam, duruyor.
Bir tane daha şey lazım bize. Koyun. Bir tane daha koyun lazım ki bir yatak yapabilelim.
Tamam. Şimdi kazma yapıyorum. Hep gibi Minecraft. Bildiğiniz gibi. Değil mi?
Evet.
Niye shift'e bastın?
Bakmak için
He.
Düşmemek için. Ne olur ne olmaz.
He, doğru. Doğru. Yeteri kadar taş topladım. Tamam. Tamam. Bu sunucuyu sıfırladım. Evet, sıfırladım. Ay. Ya. Ya.
Bulabildin mi koyun? Ben bulamadım.
Ben de bulamadım da. Şimdi dur, Minecraft'ın sesini. Şimdi
Şey yapalım mı? Bir bot yapalım. Botla açalım, başka yerlere gidelim.
doğru. Tamam, yatağı alıyorum.
Yatağı, evet, bir dakika beni bekle bir de sonra şu ineği öldürüp geleceğim.
Ben öldürdüm.
Evet, domuz eti.
Neredesin şimdi sen?
Şimdi geliyorum sana.
Aa, burada yangın var. Aha şey varmış, lav var.
Lav lav. Geliyorum.
Sen mi geliyorsun bana, ben mi sana?
Ben sana geliyorum. Bekle, madem var. Evet, tamam. Bak geliyorum, geliyorum, geliyorum. Nickini görüyorum.
Bot yaptın mı? Bot yaptın mı?
Bot yapayım.
Yap.
Gel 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 gel. Gel gel.
Yaptın mı?
Yaptım yaptım, gel.
Tamam.
Kıyıya gel. Bu kıyı gelmiş. Tamam. Tamam. Gel gel. Gel. Aa. Gitme. Gel.
Geldim.
F5'e basıyorum ve böyle gidiyorum. Benim pelerinim senin boynunu kesiyor.
Öyle mi?
İstiyorsan F5'e basıp bak. <laughs>
Aa, evet.
Ay. Bekle, yemek yiyeceğim. Aa, yiyemiyoruz.
Yemiyor muyuz?
Evet. Ye. Yemiyorsun değil mi?
Tokum ben, tokum.
Ben de tok değilim.
Ben tokum.
Ha tamam, yiyebiliyorum. Tamam.
Kara görünmüyor burada değil mi?
Evet. Burada da ooo, bambu biyomu. Jungle.
Alalım biraz burada.
Gel gel.
Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz hastayım, o yüzden öksürürsem.
Gel gel çık.
Çıkamadım bir dakika.
He, ben de çık. Bekle.
Tamam. Gel gel. Biraz bambu toplayalım. Kılıç yap. Kılıcın varsa yapma. Çünkü kılıçla daha hızlı kırılıyor veya yapma.
Bambuyla neler yapılıyordu?
Odun şimdi yap, göstereyim. Her ne yapıldığını, her şeyini yapayım sana. Ama her şeyini tam tam
Ya yapma şimdi her şeyini.
bekle.
Gerek yok her şeyini yapmana da.
Her şeyini zaten yapmayacağım. Bak bak. Şimdi bu ve bu. Bak bak bak. Gel gel. Gel.
Dur.
Shift'e basma, gel. Bak. Bu. Bu. Biraz daha toplamalıyım.
Anladım anladım.
Bekle bekle. Bekle, bu da bitmedi. Bunu da yapabiliyorsun. Bak bak bak. Bir gel.
Geleceğim. Ha. Evet.
Güzel değil mi?
Ha, evet.
Onun için bayağı bir bambu
Bunları biz şey yapabiliyoruz, değil mi? Yetiştirebiliyoruz.
yetiştirebiliyoruz da gerek yok çünkü zaten çok var.
Evet de burada yaşamayacağız. Alacağız götüreceğiz işte, orada yetiştireceğiz.
Biliyorum. Ama benim o adı neydi? Şeker kamışı gibi o hızlı böyle büyümüyor. O kadar hızlı büyümüyor. Bayağı bir büyüyor.
Normal o kadar. Ah.
Ama bayağı bir uzun sürüyor. Videoyu kayıt 7 dakika.
Kaç dakika yapacaksın videoyu?
Bilmiyorum. 12, 16, 17, ortalama 16 yapıyorum. <clears throat>
Aa, burada kuş var. Kuşlar ne seviyor? Kuşa ne verince ben
He, papan mı?
Evet.
Şimdi tohum. Tohum.
Tohum ne tohumu ya?
Aa yok, tohum değil. Ya tohum işte, seed. Seed.
Ha, düz seed verince.
Wheat seed. O buğday tohumu.
Tamam.
Aa, karpuz var.
Aldım ben karpuz az önce biraz.
Bayağı bir var. Onları al. Çok iyi. Onlar yemek.
Ya ne nazlı çıktı bu da ya. İşte daha fazla veriyorum. Yok diyor, yok diyor. Daha da
Bekle, benim var fidanım, ben varayım. Zaten çıkarmak çok kolay. Bekle bekle, onu ben evcilleştireyim.
ben evcilleştireceğim. İlk ben buldum.
Allah Allah.
Sevdi beni.
Ama şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Bir de sana bulalım ya. Bir de sana bulalım bir tane de kuş.
Klikleyeyim mi üstüne onun?
Ne yapacaksın?
Klikleyeyim mi üstüne?
Ne yapacaksın anlamadım.
Klik klik.
Nasıl yani?
Mouse'daki düğmeye basmak. Sol düğmeye.
E, ne yapacaksın ki öyle?
Onun üstünde.
Sesim takılıyor da.
Biliyorsun. Sen bilmiyor musun? Vurmak işte.
Neyi anlamadım.
Vurmak işte.
Ha anlamadım ya bir an şey olduğu için sesim takılıyor da o yüzden anlamadım. Tamam. Yapma öyle.
Tamam. Karpuz var. Ha, her yerde karpuz. O ya gece oluyor.
Aa şey var bir de kedi var.
Aa dur, pandaya bambu verirsek evcilleştirilecek. Aa, pandaya ne oluyor? Tamam. Tamam. Yiyor yiyor. Bambuyu yiyor. Animasyona bak.
Bir şey söyleyeceğim. Birimiz çıksın diğerimiz yatsın gündüz olsun.
Evet olur.
Tamam mı?
Ya adamlar.
Sende mi yatak bende mi? Bende değil.
Ben de.
Kerem sen niye çıkıyorsun? Yatak yok.
O zaman ben göreyim. Sen çık. Çık çık. Tamam.
Uyu da gündüz olsun geleceğim.
Tamam, gündüz oldu. Aha, bak pandalara bir bak, çok tatlılar. Çok iyi yiyorlar ya. Bak bak bak, bir gel. Gir gir. Ya çok tatlı. Bu o çok iyiymiş. Animasyon çok iyiymiş. Daha bitirmediler. Duruyorlar ve yiyorlar. Çok iyi ya. Al sen de ye. Sen de ye. Tamam.
Haydi gelemedim.
Ha, iskelet var.
Aa, baltamı attım. Yeah. İnşallah iskelet alamıyordur. Flower'ım olsa iyi olur lan. Girdin mi?
Yok girmedim. İnternetim kötü. Ben bir internete gidip geleyim. Bir saniye bekle.
Tamam. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videomu likelamayı unutmayın. Devam ediyoruz. Ya siz hala burada mısınız? Ya büyü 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 büyü. Sen de dombili olacaksın.
Ay girdim.
Zaten çoktan girdin ki. Ya bu
Evet şey yapana kadar internete bakacaktım. Ona bakarken girmişim. Tamam sıkıntı yok. İnternetim biraz gidemiyorum bayağı.
benim çok iyi. Maksimum. Bunu nasıl yapıyoruz?
Güzel.
He, o şeyi götürdüm ben. Tamam. Sana doğru geliyorum. Geçemiyorum. Geçemiyorum. Hı. Sesin gelmiyor.
Konuşmuyorum.
Ha.
Şimdi balık avlıyorum. Kediye vereceğim.
Sen ta oraya mı geldin? Bekle, bekle, ben seni alırım.
Niye alıyorsun ya? Ben de balık bakıyorum.
Niye suda shift'e basıyorsun? Ben galiba papağanım gitti.
Yanlışlıkla bastım. Yok yanlışlıkla bastım az önce.
Ya niye yemiyorsun? Senin papağanın gitti.
Nereye?
O bizim önceden gittiğimiz adaya. Jungle biyomuna. Al koyun.
Ay yanımda işte.
Aa, balık, balık, balık.
Işınlandı benim yanıma.
Hayır. Baltamı attım yanlış. Öl. Yes.
Gidiyor muyuz buradan?
Bekle.
Ha?
Bekle. Ya gidiyoruz da. Baltam gitti. Yeni balta craftlayayım.
Şimdi yeni balta. Taşım yok. Taşım var mı?
Bakayım.
3 tane. Oh, çok, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Tamam boş ver, gel gel. Niye o kadar yavaş?
Ne
Aa, niye biliyorum. Sesin kötü geliyor.
Sen de.
Bir saniye. Gel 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 gel. Ah, de. Aa, benim de biraz kötüymüş. Arkadaşlar. Ne? Sesin kötü.
Ko.
Sesin böyle geliyor. Duyamıyorum. Duyan yorumlara yazsın. Çok kötü. Ha, koyun. Ha, taş var zaten. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Çok kötü, çok kötü. Ha, gitti. Oh. Oh, öleceğim. Hayır, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, yanlış. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu likelamayı unutmayın. Ve bay bay. Hayır. Bay bay.